Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde paralel kenar işleyeceğiz. E, paralel kenar karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel olan dörtgenlerdir. Buradaki A A kenarıyla B B kenarı birbirine eşit ve paraleldir. Bir de karşı köşedeki açılar birbirine eşittir. Alfa alfa veya beta beta. Alfa ile beta'nın toplamı da arkadaşlar yüz seksen derecedir. Paralel kenarla ilgili örneklerimize başlayalım. Birinci örneğimiz işte A B C'de paralel kenar olsun, alfa kaç derecedir diye soruyor. Karşılıklı köşelerdeki açılar birbirine eşit olacağı için burası da alfadır. O halde yüz elli kime eşit olacak? otuz beş alfa ve kırkın toplamı eşit olacak. Yazalım. otuz beş artı alfa artı kırk. otuz beş ile kırkın toplamı yetmiş beş. yüz elliye eşit. yetmiş beşi karşıya gönderelim. Alfa yetmiş beş derece diye buluruz. İkinci örneğimiz A B C'de paralel kenar olsun. kırk yetmiş altı dereceler vermiş. X kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi karşılıklı kenarlar paralel olduğundan dolayı doğruda açılarda konusundaki zikzakı kullanabiliriz burada. Bakın kırk ile yetmiş şey kırk ile x yukarı bakıyor, yetmiş altı aşağı bakıyor. O halde yetmiş altı kime eşit olacak? kırk artı x olacak. kırkı karşıya gönderelim. X eşittir otuz altı şeklinde buluruz. Paralel kenarın çevresi ve alanı. Arkadaşlar çevre zaten karşılıklı kenarlar eşit olacağı için iki A artı iki B'dir. Alana gelince alansa taban çarpı o tabana ait yükseklik. İşte burada taban olarak A'yı alırsak yükseklik olarak H A'yı. Yok, taban olarak B'yi alırsak yükseklik olarak da H B'yi alacağız. Alanla ilgili birinci örneğimize bakalım. A B C'de paralel kenar kırk beşi dört kök iki ve onu vermiş. Hemen diyoruz ki orası D C kenarı on ise A B kenarı da ondur. Ve kırk beşin karşısına bir tane dik çizelim. kırk beş kırk beş doksan üçgen olacağı için bu çizdiğimiz dik dört olacak. O halde alanımız on çarpı dört yani kırktır diye bulacağız. Alanla ilgili diğer bir örneğimiz A B C'de paralel kenar A B on iki, B C sekizmiş. F K bölü E C nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada F K'ya X diyelim. F C'ye de Y diyelim. Şimdi alan A B C D'yi yazıyorum. Alan A B C D eşittir. Nedir? on iki çarpı X'tir. Ya da burası da sekiz biliyorsunuz. sekiz çarpı Y'dir. Dolayısıyla biz F K'ya X, E C'ye Y dediğimiz için X bölü Y soruluyor bize. Buradan X bölü Y eşittir sekiz bölü on iki, yani kaç yapar? iki bölü üç diye buluruz.
Evet arkadaşlar, alanla ilgili birkaç özelliğimiz var şimdi. Birincisi A B C'de paralel kenar E'de burada D C üzerinde herhangi bir nokta olsun. Bu durumda taralı alan paralel kenarın yarısıdır. Ya da diğer bir ifadeyle taralı alan ile tarasız alan eşittir diye söyleyebiliriz. Ve A C köşegen olmak üzere köşegen üzerinde herhangi bir nokta alırsanız bu parçalar birbirlerine eşittirler. A ile A, S ile S birbirine eşittir diye söyleriz. Evet, alanla ilgili bir diğer örneğimiz A B C'de paralel kenar olsun. İşte D C kenarı beşe, A B kenarı dörde bölünmüş. O halde dörde ve beşe bölünen bir sayı söylüyoruz. yirmi. Bakınız biz bu kenara yirmi diyelim. Yani A B'ye yirmi ya da D C'ye yirmi demiş olduk. A B yirmi ise H G kaç olur? beş. D C yirmi ise E F kaç olur? dört. O halde alan A B C'de nasıl bulunacak? yirmi çarpı H. Yani H dörttür. Peki taralı alan nedir arkadaşlar? Taralı alan yamuktur. Yamuğun alanı nasıl hesaplanacak? Yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı H. H'ı biz az önce dört bulmuştuk. dokuz bölü iki çarpı dört. dört kere dokuz otuz altı. ikiye böldük. on sekiz birim kare şeklinde hesaplarız. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar. A B C'de paralel kenar A C köşegen olsun. Taralı alan nedir diye soruyor. Bakınız burası beş ise bu da beş. Karşı kenarlar birbirine eşit. üç, beş, dört oldu. üç, dört, beş üçgeni. Arkadaşlar az önce verdiğimiz özelliği hatırlayalım. Bu alanla bu alan birbirine neydiler? Eşittiler. O halde biz şurayı hesaplarsak taralı alanı bulmuş oluruz. Yani taralı alan eşittir A'dır. O da nedir arkadaşlar? üç çarpı dördün yarısıdır. Yani kaç yapar? altı birim kare şeklinde hesaplarız. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar. A B C'de paralel kenarmış. Alanı nedir diye soruyor. C F iki E F'ye eşitmiş. Şuraya K desek C F ne olacak? iki K. Bunu hemen şeklimize aktarmamız lazım. K'ya iki K diye söyledik. Ve arkadaşlar bakınız. Şimdi burası yüz otuz beş ise şu açı kaç derecedir? kırk beş derecedir. kırk beş, doksan, kırk beş oldu. O halde burası da altıdır. Bu da altıdır. iki K, iki K altı olduğu için K kaçtır? üçtür. Şimdi diyoruz ki bakınız şurayı birleştirirsem şu alan paralel kenarın nesidir? Yarısıdır. Yazalım o zaman. Taralı alan eşittir. Tabanımız dokuz oldu. Dikkat ediniz altı, üç daha dokuz. Yüksekliğimiz altı oldu. Bölü iki. altı kere dokuz elli dört. Yarısı yirmi yedi. Bu kim? Taralı alan. Paralel kenar bunun nesi olacaktı? iki katı olacaktı. elli dört diye hesaplarız.
Arkadaşlar diğer bir örneğimiz. Şimdi A B C'de paralel kenar ve bu taralı alanların oranını soruyor bize. Paralel kenarın A B kenarı dört x ise D C kenarı da buna eşit ve dört x olacaktır. Dolayısıyla buradaki taralı olmayan üçgenler, yani şu beyaz üçgenlerin benzerlik oranı üç bölü dört. O halde alanlar oranı kaç yapacak? dokuza on altı. Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşitti. Şimdi biz D ile E'yi birleştirirsek biliyoruz ki arkadaşlar dokuz kere on altı ile şunların çarpımı birbirine neydi? Eşitti. Daha üçgende alandaki yamuk özelliğinde. Yani şu kenara yazayım isterseniz. İşte A çarpı A eşittir dokuz çarpı on altı. A buradan kaç yapar? üç kere dört on iki yapar. O halde burası on iki oldu. Burası da on ikidir diye bulduk. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar bakın üç x'e dokuz, on iki daha yirmi bir gelmiş. Yani kaç katı? yedi katı. O zaman x'e yedi katı yani yedi gelir. Dolayısıyla A E K D alanımız on iki, yedi daha on dokuz ve e, B K C alanımız da on ikidir. Oranımız on dokuz bölü on ikidir. Yalnız burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Şurada yazdığım sayılar benim hep orandı. E, gerçek alanlar değildi. Evet arkadaşlar diğer bir örneğimiz A B C paralel kenar D K F yani taralı alan bölü F C B yani diğer taralı alan. Taralı alanların oranını soruyor. Az önceki örneğimiz gibi. Burada şöyle yapalım. Paralel kenarın yukarıdaki kenarı D C kenarı üç x. Aşağısı iki parçadan oluşmuş. Tam denk gelsin diye bu bunları iki ile genişleteyim. iki K diyeyim. O halde burası dört K olacak. Dolayısıyla aşağıdaki A E kenarı ile E B kenarı üç K üç K olacak diyoruz. Şimdi az önceki yaptığımız işe gelelim. Bakın üç K'ya dört K. Benzerlik oranı üç bölü dört. O halde alanlar oranı dokuza on altı. dokuz ile on altının çarpımı şu parçaların çarpımına eşit. dokuz kere on altı ile on iki kere on iki birbirine nedir? Eşittir. yüz kırk dörttür. Şimdi bakınız üç K'ya kaç gelmiş? yirmi bir. O halde bu da üç K, buraya da yirmi bir gelecek. Veyahut buradan bakalım. üç K'ya yirmi bir gelmiş. iki K'ya kaç gelecek? İşte üç K'ya yirmi bir yedi katı, iki K'ya da yedi katı gelecek. on dört. Dolayısıyla taralı alanlarımız on altı bölü on dört, diğer bir ifadeyle sekiz bölü yedi şeklinde bulunur.